Kartal'daki Anadolu Adalet Sarayı'nda geçen ay makamındaki savcı O, S, Y, Katip İ, B, Y ve güvenlik görevlisi A, P, Y darp ettiği gerekçesiyle tutuklanan Gökmen Yılmaz hakkında dört ayrı suçtan on üç yıl yedi aya kadar hapis cezası istemiyle iddianame hazırlandı. Savcı O, S,'nin Gökmen Yılmaz'ın müştekisi olduğu bir soruşturmayı yürüttüğü kaydedilen iddianamede, Gökmen Yılmaz'ın dört Mart iki bin yirmi iki tarihinde Anadolu Adalet Sarayı'na geldiği ve makamındaki savcı O, S,'ye hakaret ettiği ifade edildi. Şüpheli Gökmen Yılmaz'ın sesini yükseltmesi ve savcının masasına yaklaşması üzerine güvenlik görevlisi A, P'nin şüpheliyi uzaklaştırmaya çalıştığı kaydedilen iddianamede, Yılmaz'ın A, P,'ye tekme ve yumruk attığı vurgulandı. Yılmaz'ın savcı O, S, Y'yi de ittirerek çenesine vurduğu kaydedilen iddianamede, kavgayı ayırmaya çalışan katip İ, B'nin şüpheli tarafından darp edildiği belirtildi. Şüpheli Yılmaz'ın müştekileri tehdit ettiği de kaydedildi. İstanbul Anadolu Adli Tıp Şube Müdürlüğü'nden alınan raporlarda müştekilerin basit bir tıbbi müdahale ile giderilebilecek ölçüde hafif nitelikte yaralandıkları hatırlatıldı. İddianamede şüpheli Gökmen Yılmaz'ın, kamu görevlisini görevinden dolayı yaralama, kamu görevlisine görevinden dolayı zincirleme şekilde alenen hakaret, zincirleme şekilde tehdit ve görevi yaptırmamak için direnme, suçlarından üç yıl bir ay on beş günden on üç yıl yedi aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılması istendi. İddianame değerlendirilmek üzere Anadolu Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. İddianame kabul edilirse tutuklu şüpheli önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacak.